Birazdan karşılaştıracağız. Göreceksin. Benimki pespembe işte seninki mosmor. Babam kazandı. Babam masmavi.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün üç kişilik bir challenge oynayacağız arkadaşlar. Tek renk dondurma challenge. Buraya birkaç tane dondurma renkleri yazacağım ben. Tabi bazı dondurmalar var mesela çok şanslı. Nedir onlar? Beyaz ve kahverengi.
Beyaz, kahverengi.
Onlar çok fazla. Daha nadir renklerden yazacağım. Mesela yeşil çok fazla var fıstıklı olduğu için gibi.
Mavi olmayabilir.
Gibi gibi. Evet, olmayabilir. Mavi var ama çok fazla değil
Var. Var.
Evet.
seçeneği.
Az.
O yüzden şimdi beş altı tane aklımıza gelen renkleri yazacağız. Kura çekeceğiz. Herkes kendine bir renk seçecek. Çıkan renklerden ne varsa ne bulabilirsek tüm dondurma çeşitlerini alacağız. Eve geldiğimizde de hepsini robottan çekeceğiz arkadaşlar. Kimin rengi gerçekten kağıtta yazan renginde oluştuysa eğer kazanan o. Ama lezzeti de önemli. Tamam mı?
Tabii canım.
Ödüllü bir oyun olacak. Kim rengini tutturursa ona büyük ödül olacak. Ben yeni sezon alışverişi istiyorum, şimdiden söyleyeyim.
Ben de isterim o zaman. Ben de isterim.
Oyuncak.
Sen de mi onu istiyorsun?
Oyuncak.
Oyuncak mı? Ama bunu hemen yapacağız geciktirmeden. Kim kazandıysa sezon alışverişimi ilk fırsatta gideceğiz alacağız.
Tamam. Okey.
Oyuncak mı? Anında. Tamam mı?
Tamam.
Anlaştık mı? O zaman yazıyorum.
Anlaştık.
Renk söyleyin. Bir tane sarı koyalım mı?
Sarı koyalım. Mavi koyalım.
Sarı çok az var. Sarı. Başka?
Mavi.
Mavi.
Turuncu, kırmızı.
Turuncu yok ya. Kırmızı koyalım.
Yeşil olabilir mi?
Yeşil de var, fıstıklı tabii.
Fıstıklı oluyor.
Yeşil çok var. Yeşil çıkan şanslı.
Anne beyazı da koy ya.
Yeşil, beyaz koymayalım anneciğim. Beyaz hep var.
Beyaz, hepsi beyaz zaten kızım.
Aynen. Pembe koyalım.
Pembe var.
Pembe olabilir, evet.
Pembe. Mor da koyalım. Mor da var. Mor.
Ya da yaban mersini.
Artık kime çıkarsa. Öyle düşünmeyin. Mesela dondurmaların çift renklileri var ya arkadaşlar.
Onlar da karışabiliyor, evet.
Pembe, aralarında beyaz. Onları karıştırınca mor da çıkabilir. Öyle şeyler de var.
Pembe beyaz çıkmaz da pembe mavi falan olabilir.
Yani rengine yakınları seçin. İlla bana kırmızı çıktı diye kıpkırmızı almayacağım.
Tamam, artık şansımıza bazısı zor olacak mecburen.
Hangi... Evet. Hangi renkler birbirine karışınca kırmızı olur onu da düşünüp ona göre yapacağım alışverişini, anladınız mı? Öyle bir şey.
Tamam.
Bu kadar renk yeter. Altı tane renk yazdık. Kırmızı, mor, mavi, sarı, pembe, yeşil.
Katlayalım.
Hemen katlıyoruz ve çekilişimize başlıyoruz.
Ben aşırı heyecanlıyım ya. Acaba ne çıkacak? Tamam ama ilk ben seçeyim.
Tamam, ilk sen seç. Atıyorum.
İnşallah
Attım.
Seç Lina.
Seç Lina.
bunu al.
Tamam.
Seçti. Sen de
Ben de şu
Ya da seninkisi
tek.
ortadakini seçtim.
olsun.
Tamam. Ben de ay ne alayım? Ben de şunu alayım hadi. Ay ne çıktı?
Ya.
Ay ne olur güzel bir şey.
Lütfen mor olmasın.
Ay pembe. Pembe çıktı. <laughs>
Oo, mavi.
Pembe, mavi mi?
Çok korkuyorum.
Ne çıktı?
Kırmızı.
Ay çok şanslısın Lina.
Oh.
En kolayı seninki. Mavi zor.
Ama benim pembeyle kırmızı çok yakın oldu ya.
Yapacak bir şey yok. Artık çektik.
Seninki zor oldu Taner. Maviyi nasıl elde edeceğim?
Benimki çok zor. Ben mavi nasıl bulacağım ya?
<laughs> Bir tane sadece yaban mersininde var, başka da yok.
Bu Twister'lar oluyor değil mi?
<laughs> Oluyor.
Twister var.
Tamam, onun mavileri olur.
Oluyor da. Onun mavileri olur da neyle karıştıracağım? Bir tek Twister dondurmayla mı yapacaksın?
Bir de sade alırım, olmaz.
Bir bardağı dolduracaksın canım benim, öyle bir şey yok.
Ha, hedef bir bardak.
Öyle bir tane dondurma alıp gelmek yok.
Tamam o zaman. Mavi bende.
Kırmızı Lina'da.
Pembe de bende. Ne çıktıysa odur dedik. İkimizinki yakın oldu ama.
Aslında en şanslısı sensin.
Vallahi şanslıyım. Ben demiyor muyum arkadaşlar? Hep en şanslı benim. Arkamdan da yavrucuğum geliyor diye. <laughs> Sonra da Taner kaldı.
<laughs> Sen sona da ben kaldım yani. Hadi bakalım.
O zaman gidelim dondurmalarımızı alalım. Bakalım neler bulacağız, nelerle karıştıracağız, ne renkler elde edeceğiz ve büyük ödülü kim kazanacak? Hazırsak gidelim mi?
Gidelim.
Hadi gidiyoruz.
Gidelim.
Şimdi bir markete geldik ama burada çok fazla seçenek yok gibi arkadaşlar. Şimdi şu pembe. Lina bak bu kırmızı, sen de alabilirsin bundan.
Tamam alıyorum.
Bak şunun ucundaki de pembe. Bunu da alacağım ben. Şunun içinde de var pembe. Ben şanslıyım ya. Vallahi şanslıyım yani.
Sen vallahi doğrulttun da ben maviyi nasıl bulacağım?
Aynen. Bak burada da var pembe. Pembe yine çıktı. <laughs> İçinde bir pembe.
Slime'lı dondurma çıkmış arkadaşlar.
Slime'lı mı?
Slime'lı slime'lı yenilebilen.
Ha, slime.
İyi, onu yemek için alırsın. Yoksa bu yeşil çünkü olmuyor sana. Ha, mor buldum. Moru karıştırınca bence pembe olur bunlarla karışınca. Bir tane de mor alayım ben. Neticede pembe elde etmek önemli. Yani buradan aldıklarımın karışımının ne çıkacağı renk o önemli. Bence sen bunu almalısın. Açık mor. Bak mavi olur bundan Taner.
Neyle yapacağım mavi nasıl?
Ha, mavilerle beyazlar karışınca bu renk maviye döner.
Bir tane
Sen bilirsin, ben sadece
Döner mi?
bak şu da var.
fikir verdim yani.
İyi tamam.
Bir tane şu da var. Bak.
Bunlar benimkiler ama bunlar bana yetmez.
Tamam.
Başka bir yerden almaya devam edeceğim. Buraya bırakıyorum.
Bana da şuradan mavileri al. Twister mavi var ya.
Başka da yok zaten mavi. İki taneyle kaldın.
Ha orada. İki tane alsak olmuyor mu orada?
Olmuyor canım, bir tane oluyor. Şimdi başka bir dondurmacıya daha geldik arkadaşlar. Çeşitlerini bulabilirsem. Mesela bundan almamıştım bak. İçerisinde pembe var. Oley, oley, oley. Ucuna bakın arkadaşlar, pes pembe.
Mavi yine mi yok?
Taner ne şanslısın. Ben sana buldum bir mavi. Mavi sarı.
Ama onun içi sarı.
Hayır, mavisi de var içinde, görmüyor musun?
Tamam al. Sap.
Evet tamam, gidelim başka dondurmacıya. Ben hakkımı doldurdum sayılır arkadaşlar.
Bundan almıştım zaten. Şu olabilir mi?
Evet.
Beyazı var. Çikolatasını ayırırım ya.
<laughs> Beyaz mavi ne alaka anlamadım ama olur diyorsan al.
Çoğaltmak için yapacak bir şey yok.
İyi tamam. Oreo'lu. Mavi mi acaba bilmiyorum ki. Aç şansını dene.
İçi beyaz. Tamam, deneyeceğiz.
Tamam şansını dene. Şunlarda var mı? Bence bunu da al.
Tamam, bunu da alıyorum. Hadi seni dinleyeyim.
Ee, kandırıyorum.
Kandırma.
<laughs> Kandırıyorum Taner'i.
Tamam, bunları aldım.
Aldın mı? Başka da yok zaten. Neyse Lina'nın da epey oldu.
Evet.
Senin de değişik değişik oldu artık, bakacağız Taner.
Tamam.
Vallahi bu oyunun galibi şimdiden belli.
Tabii en kolayı sana çıktı, pembe.
Şampiyon belli. İkinci kim?
İkinci ben.
<laughs> İkinci de sensin kızım bence de.
Ben mavi en zorunu seçtim.
Evet arkadaşlar, evimize geldik. Vallahi en çok alışverişi ben yapmışım ama Taner ne ara yaptı bunları anlayamadım.
Geldi. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane.
Gerçi Taner olabilir diye düşünerek morları falan da aldı.
Mor aldık ama sen bana suikast hazırladın orada.
E, suikast. Bu da biraz mor. Taner seninki mor olacak gibi.
Bir mavi şu var.
İçi fıstıklı çikolatalısı var Taner'in. Buradan nasıl bir mavi çıkacak şoktayım.
Çıkmaz, mavi dondurma yok çünkü.
Bunun da bir işareti mavi, gerisi sarı. <laughs> Buradan ne renk, ne renk çıkacak? Buradan da bir mor çıkacak. Taner seninki belli oldu.
Ben bunu kullanmayacağım muhtemelen.
Seninki kesin olarak mor çıkacak canım. Ben, benim pembemden hiç şüphem yok.
Bakacağız.
Benim pembe çıkar. Lina'nın da biraz karışık oldu. Ama bakın burada kırmızıları var. Net kırmızıları var.
Sen maviyi nerede kullanacaksın?
Ben ucunda yine pembe var diye bunu da kullanacağım.
Tam kalanını ben kullanacağım.
İçinde beyazı da falan karışınca pembe olur yani. Orası kesin pembe olur arkadaşlar. Önce kiminkini yapalım? Taş kağıt makas yapalım.
Önce benimki.
İlk kazananınkini yapalım, tamam mı?
Tamam.
Tamam.
Hadi.
Hadi. Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas. Makas. Kağıt, kağıt.
Aa, Taner ikimizi de yendi Lina.
<laughs>
Bakalım buradan mavi çıkacak mı?
Hadi bakalım.
Benimkileri kaldırıyorum şuraya.
Tamam.
Lina seninkileri de kaldıralım buraya.
Benimkileri de kaldıralım.
Hemen rondomu getirdim. Tanerciğim bardağını ben hazırlayabilirim.
Hadi bakalım.
Şuradan eriyecek olanlarla başlayayım hemen. Erimiş bile biz gelene kadar. Bayağı bir mavisi varmış.
Ama eridi yalnız.
Erimiş evet.
Ay sarı olmasın.
Oo bu da bayağı maviymiş Taner. Bak mavin yok diye üzülme artık. Bak varmış. Arkadaşlar bu da masmavi.
Allah, bunda da var mavi. Oo, yaşadım.
Ciddi misin? Aa vallahi yaşamış.
Keşke bundan alsaydım hepsini.
Şöyle kaşığın ucuyla çıkartayım.
Mavilerini çıkar bari ya.
Olur mu canım? Öbürlerini de karıştır. Yine mavi olabilir o. Yoksa dondurma azıcık olur. Mavi geneli maviymiş zaten Taner.
Aa, bu mor. Bunu kullanmasak olur mu?
Sen bilirsin. İstiyorsan kullanma ama ondan mavi olur.
Ya ee yapıyor.
Olur mu?
Baba kullanma ya, kullanma.
<laughs>
Ee
Ama çok
Ben olsam.
yapıyor.
da güzelmiş şekli ya.
Olmaz baba, kullanma.
Ben olsam kullanırım.
Bence de kullanıyorum.
Kullanma. Annem böyle yapıyor baba. Ee yapıyor.
Tamam, kullanmıyorum.
Ne diyorsa odur. Ben karışmıyorum.
Sadece beyazını al.
Baba kullan. Ya kullanma.
Beyazını mı alayım?
Evet, rengi açılsın biraz.
Kullanma.
Mora falan çalarsa.
Bu mavi olur, ben sana söyleyeyim.
Ya yalan ya.
Gerçekten olur kızım.
Katma.
Bak bunları bu bastırınca mavi olur.
Baba.
Bak burada ten rengi var.
Evet, olabilir. İkisi karışınca maviye dönebilir.
Kesinlikle olur. Ben söyleyeyim. Ne diyorsun? Koyuyor muyum?
Koy gitsin be.
Koydum be.
Ya anne ya.
Tamam, sadece orasını al.
Kızım babanın kazanmasını ne yapacaksın? Sen kendi kazanmana bak.
Aynen.
Ha doğru.
Kırmızısını koyma, kırmızı.
Vallahi seçtiklerini, seçtiklerinin tümünü koyacağız.
Sen bana suikast yapıyorsun.
Öyle mavisini koy, orasını burasını koy, koyma yok.
Tamam, bu kadar. Benimki. Bu ikisi kalsın. Bunlara gerek yok.
Kaldı mı?
Kalsın.
Emin misin?
Evet, eminim. Bunları koy yaparsak mavi imkansız.
Ama bunun içi nasıl?
Şu, şu belki beyaz var bunda, çikolata var. Boşuna almışım.
Canın isterse.
Bilenir midir nedir babam?
Kapat gözünü Taner.
Kapattım.
Evet, o büyük ana geliyoruz. Kapat gözünü.
Ben niye kapatayım ya? Sen kapat.
Ay ne çıkacak?
Hadi.
Ay vallahi mavi çıkıyor.
Mavi.
Ay vallahi mavi çıkıyor.
Hey, hadi mavi.
Allah'ım mavi çıktı.
Doğru mu?
Mavi baba mavi.
Mavi açık mavi, turkuaz.
Vallahi mavi oluyor. Bardağını getir, bardakta anlarız. Biraz morluk var Tanerciğim. <laughs>
Sen koydun onu ya en son.
Ben mi koydum? Sormadım mı arkadaşlar koyayım mı koymayayım mı diye.
Keşke mor çıksaydı bana ya.
Ya baba ben sana dedim ya, bana niye inanmıyorsun?
<laughs> Kızıma niye inanmıyorsun?
E yani ya annem oradan kaş göz yapıyor.
<laughs> Kızım boş ver, o elleniyor bu gidişle. Ama belki de maviye en yakın tonu baban tutturmuştur. Bizimkilerin ne olacağı belli değil ki.
Ama anne bir dakika, o mavi. Neden yalan söylüyorsun, mavi o?
Bunun neresi mavi arkadaşlar? Mor. Mor da değil de bildiğin gri.
Ben direkt
Yakınlaştıracağım şimdi.
Twister'ları alacaktım ya, hata.
Ama maviyi andırıyor. Eğer bizimkiler net pembe ya da kırmızı çıkmazsa Taner kazanacak. Bekleyin, göreceğiz.
Mavi mavi yaz.
Şimdi bizimkilere bakacağız.
Yazın arkadaşlar, mavi.
En gerçek rengini yakalayan kazanıyor. Şu an fena gitmiyorsun ama söyleyeyim.
İyi, hadi bakalım, göreceğiz
Sıra bende anne.
Yok, ikimiz arasında taş kağıt makas olacak şimdi.
sizinkilerden sonra.
Ya. Taş kağıt makas.
Taş kağıt makas. Oh, Lina'nınkini yapıyoruz.
<laughs>
Tamam, benimkileri şöyle kaldırıyorum. Şunlar da Lina'nınkiler arkadaşlar.
Şunu ben alayım.
Lina'dan şimdi kırmızıyı bekliyoruz. Bakalım kırmızı çıkacak mı?
Lütfen kırmızı ya lütfen.
Hadi bakalım, göreceğiz.
Ya içi kalp karışık.
Karışık ama içinde kırmızıya yakın bir renk var.
Kırmızı var biraz.
Ben kendime de aldım aynı dondurmayı. Pembe olacağını düşünüyorum onun.
Bence pembe olmaz senden.
Hemen indirelim.
Yani olur diye düşünüyorum.
Bu da biraz moru çağrıştırıyor. Çağrıştırıyor değil, di- direkt mor yani. Ama kırmızı olacağına inandı Lina.
E yani.
İnanıyor musun Lina? Ben inandığım için aldım.
İnanıyorum anne.
Yo. Ne, ne moru ya?
Kırmızılığı var canım.
Bayağı kırmızıymış bu.
Kırmızı anne.
Mor değilmiş, kırmızıymış.
Yani. Kırmızı ile beyaz var anne.
Kabı bizi aldatmış. Evet, kırmızı. İyi gidiyorsun şu ana kadar Lina. Kırmızı kırmızı. Evet, bu mor olacağını düşünüyoruz. Bakalım ne çıkacak. Oo, yandın Lina.
Hafif pe- şeylik var, pembelik, açık pembe.
Pembelik var. Bundan kırmızı olur.
Koyma, koyma.
Emin misin?
Koyma.
Azıcık şeyin kalıyor.
Anne koyma anne, istemiyorum.
Kızım belki olabilir bundan.
Anne koyma.
Bak içinde pembelik var.
Bana ne koymayacak?
Kırmızı içi.
Koy tamam.
İçinde gerçekten kırmızı varmış.
Ama anne ya vazgeçtim, hayır. Ya içinde minnacık bir kırmızı var diye koyulur mu Allah aşkına?
Ha, minik mi? Dibine kadar inmiyor mu?
Hayır.
İyi, tamam. Ye o zaman.
Tamam.
Bu direkt kırmızı zaten.
Aynen koy.
Kırmızı güllü. Oo, bu da ne güzelmiş böyle. Bayağı kıpkırmızı.
O bayağı kızartacak o.
Altı da beyazmış ama. <laughs>
Bence orayı koyma artık.
Öyle bir şey yok işte. Açınca hepsini ya koyuyoruz ya koymuyoruz.
Oralar koymayacağım.
Daha sıra sana da gelecek.
Bana da gelecek, ben de koyacağım, ne yapayım yani.
Seninki de bir mor çıksın da gör.
Ya öyle demeyin ya.
Ya inşallah annem mor çıkar da bana kırmızı çıkar.
<laughs>
İçine bakabilir miyim ben? İçine bak.
Bunun içine bakacak bir şey yok. Kırmızı beyaz. Koyuyorum.
Mor beyaz anne.
Kırmızı beyaz canım. Çikolata da girdi işin içine. Buradan kırmızı çıkar mı?
Kesin çıkar bence.
Emin misin?
İnşallah mor olmaz benimki gibi.
Göreceğiz. Bakacağız şimdi. Taşıyacak Lina, seninki bayağı çok oldu. Kapat gözünü.
Kırmızı.
Ne kırmızı be, pembeye benziyor.
Kırmızı.
Durun. Ay, kırmızı gibi. Oo, arkadaşlar bayağı kırmızı görünüyor.
Lina tutturdu.
Ama altları pembe, üstü kıpkırmızı. Bakar mısınız?
Üste kaldı dondurma da ondan.
Kırmızılar hep üste toplanmış. Şimdi bardağa koyacağım, karıştıracağım.
Bak.
Lina kesin kırmızıya benziyor senin anneciğim. Ne şanslısın Lina'cığım.
Oh, seninki pembe çıkmayacak belli canım.
Bakalım.
Bu kırmızı canım.
Lütfen kırmızı lütfen.
Bu şu an üstü bayağı kırmızı.
Ben, ben söyleyeyim.
Bence Lina en çok yaklaşan oldu.
Sanki bana da öyle geliyor. Bayağı kırmızıymış üstteki ya.
Yok kırmızı, yok kırmızı.
<laughs> Lina çok mutlu oldu.
<laughs>
Lina bir de bardağın bayağı doldu. Evet, karıştırıyoruz. Lina. Cidden kırmızıya yakın oldu seninki. Arkadaşlar şöyle göstereyim, bayağı bir pembe oldu ya bu.
Anne kırmızı yani sen.
Demek ki, demek ki benim kesin pembe olacak <laughs> arkadaşlar.
Sen şanslısın gene.
Ya ben çok şanslıyım ya.
Pembeyi çektik çeke çeke.
Herhalde sezon alışverişine gidiyoruz biz yarın gibi görünüyor. Görünüyor yani.
Anne benim yine de bak anne çok kırmızıya benziyor ya. Lütfen benim yine de oyuncağımı
Arkadaşlar
Mavi.
alın.
mavi bardağa Kırmızı bardağı diye adlandırdık bu bardakları. Şimdi geliyor sıra bana. Sona kaldığım için tabii dona kaldım. Çünkü benim hepsi eridi gitti arkadaşlar ya. Hemen hızlı bir şekilde açayım. <laughs> Çok azmış bunda da pembe.
Kaşıkla al, kaşıkla.
Bayağı erimiş gitmiş bu arkadaşlar ya. Bakın pembem. Bunu da hemen indirelim. Ya şu çikolatasını bari yeseydim.
Hayır.
O da mı olmuyor? Oy bu fuşya.
Bence aynısı.
Allah bu çok güzel bir pembe çıkıyor.
Ya.
Arkadaşlar pes pembe. Lina'cığım üzülme.
E mor anne o.
Şimdiden kendini alıştırsan iyi olur. Çünkü bu oyunun galibi belli.
Ay anne şu.
İkinci kim ona bakacağız.
Ay anne ya şu maviyi katınca ne olacak ha? Ortasını da oyamayacaksın. Ortasını olmayacak.
Ortasında pembe var, açılır annem, açılır. Onlar da açılır. Bu da mavi beyaz ama bir kısmında sadece pembelik var diye aldım. Beyazın bana hiçbir zararı yok ama mavi inşallah işin tadını kaçırmaz.
İnşallah kaçırır.
Ha, şöyle mavi.
Ay o da mini minnacıkmış o üstü.
İnşallah mor çıkar.
Ay yapma lütfen.
İnşallah mor çıkar. Mor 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 mor.
<laughs> Ay bu da kırmızı beyaz ama bu pembeye dönüşür.
Mor.
Dönüşür dönüşür, Lina'da da vardı bu.
Mor inşallah mor.
Evet bunu da koyduk.
Şansa bak ya.
Bence mor olsun.
Taner o kadar emin ki pembe olacağından.
O pembe çıkacak canım. Yani yüzde doksan. Biraz sarı var.
Bunu, bu birazcık sarılık var ama pembe beyaz geneli. O yüzden bunu da koyacağım.
Hepsini koyacaksın, ne demek?
Tabii koyuyorum. Hepsini koyacaksın değil. Ben size sordum istemediklerinize koyayım mı diye.
Tamam, şunu da koy.
Bir dakika bakacağım.
Hayır.
Önce şu pembelerimi bir koyayım bakın. Bu da pembiş.
Ay o pembe değil anne.
Kandıramadım. Yavaş yavaş.
Oo bayağı pembişmiş arkadaşlar bu da. Oo bu bayağı bir mor ama. Pembe olur mu ya bundan?
Pembe olmaz.
Valla bana da karıştırdın, kendin de karışacaksın. Bana da kar- karıştıracaksın.
Karışacaksın derken. <laughs> Koymayayım mı diyorsun?
Koy.
Koyacaksın.
Koy diyor da ben koymayı pek hedeflemiyorum.
Koy.
Ben bunu, ben bunu yemeye karar verdim.
Anne.
Hayır hayır.
Anne koy. Anne ya anne.
Hayır, kaybeder.
Ben çıkıyorum oyundan ya.
Kaybeder.
Tamam koyuyorum.
Hilecisin.
Şimdi yarışmanın anlamı oldu işte.
Nasıl? Öyle mi? E, az önce de vardı yarışmanın bir anlamı.
<laughs>
Evet. <laughs> Bu da tamam. <laughs>
Nasıl tamam içi?
İçi.
Burayı...
Anne.
<laughs> Tamam.
Bak bana da koydun.
Bunlar ne fena çıktılar arkadaşlar.
Sen hilecisin çünkü.
Hile yapmama bile izin yok ya.
Kırmızı çıktı içi, daha ne istiyorsun?
Kırmızı mıymış? Oh iyiymiş. Evet bardağım doldu taşıyor. Bunu ben bir yapayım. Benim çünkü malzemem çoktu. Bunları da ayrıca yapacağım. Bakacağım, ona göre karar vereceğim.
Öyle yok yok, koyacaksın hepsini.
Ya ne demek? Ben size sordum. Ben niye size o hakkı tanıyorum da benim öyle bir hakkım yokmuş acaba? Hadi pembiş.
Ben bakabilir miyim?
Suratlara bakın. <laughs> Bayağı bir surat.
Mor. Mora dönmüş o.
Ne var ya? Durun bir. Bir dakika, birazcık morluk var ama biraz pembe de var. Durun bir. Bir saniye.
Neresi pembe? Lina'nın?
Bir saniye, pembe bu. Aa.
Mor anne.
Arkadaşlara göstereceğim. Görürsünüz siz moru.
Mor, bildiğin mor çıktı arkadaşlar.
Ne moru ya? Pembeye en yakın bu.
Valla ben hiç böyle pembe tanımıyorum.
Ben de aynı anne.
Niye?
Neresi pembe?
Benimki pembe anne.
Rüya pembesi bu.
Al.
O uydurma pembesi çok güzel.
Bir saniye.
Gel bir karşılaştıralım. Benimki pembe, seninki mor işte.
Seninki pembeyse ben kazandım. Seninki kırmızı değil demektir o.
E, ta, ta, üçümüzünki de olmadı o zaman. Benimki mavi.
Onu koy bence anne.
Koyacağım zaten.
Ben
Üstü pes pembe.
Koymasın bence,
bence o
Koyacağım.
koymasın.
şimdi
Altındaki beyazı da var. Açacak rengini pembe olacak. Bakın arkadaşlar, bu beni şimdi pembe yapar.
Tabii tabii.
Yapar tabii.
Oh, içi de kahverengi.
kıpkırmızı anne o.
Ay içi de kahverengi çıktı.
Hadi hadi.
Ama kavga çıktı ya. İyi ki bir yeni sezon alışverişi yapacaksınız bana. <laughs>
Önemli bir şey ama. Yeni sezon, yeni kıyafetler.
Evet, ne güzel.
Beyaz. <laughs> Çikolata.
Hayır, içinde kırmızılık da var.
Çok az ama. O hiç etkilemez onu.
Koy bence anne, pes pembe.
Bunu kesinlikle koyarım. Pes pembe. Oradaki mavi umurumda bile değil.
Koyma bence.
Ee Taner, ne düşünüyorsun bu konu hakkında tatlım?
Valla konu hakkında mor. Tam lila oldu seninki.
Göreceğiz.
Mosmor.
Neresi mosmor ya? Bildiğin pembe.
Anne ne pembesi ya?
O kesinlikle pembe değil.
Mosmor.
Lina'ya katılıyorum ben.
E yani mosmor anne.
<laughs> Yani şimdi.
Anne mosmor.
Tamam, bir saniye.
Birazdan karşılaştıracağız. Göreceksin. Benimki pes pembe işte, seninki mosmor.
<laughs>
Babam kazandı. Babam masmavi.
Değil mi kızım? Helal be sana.
Şimdi ben bunu içine katacağım.
Anne onu ben yapabilir miyim?
Yap, ne çıkarsa karıştıracağım odur.
Mosmor anne.
Aynısı çıktı.
E yani mosmor.
Vallahi ben bunu arkadaşlara bırakıyorum.
Mosmor anne. Al, arkadaşlar yani yazın yorumlara.
Bence anket yap, hangisi çıktı?
Ben birazdan size göstereceğim. Mor mu değil mi yani? Göstereceğim ben size.
Evet, burayı toparlayalım, bardakları yan yana getirelim. Artık arkadaşlar göreceğiz. Oy birliği yapacağız.
Arkadaşlar. Mosmor arkadaşlar ya, yazın. Anne bak şu mosmor. Yani direkt mor.
Lina kırmızı diye söylüyor. Bence çok yakın yani.
Bence de yakın.
E
Dürüst olmak gerekirse.
Kırmızı o zaten.
yani seninki de direkt mor.
Buna ne renk diye sorsanız ben derim ki buna koyu pembe, kırmızıya yakın derim. Gerçekten de benzemiş. Benimki evet birazcık böyle lilamsı.
Birazcık
Mosmor işte.
<laughs> Birazcık ya.
mı? Bu pembeyle hiç ilgisi yok.
Mosmor anne, şuna bak bak.
Pembeyle hiç ilgisi yok onun.
Mosmor.
Tamam canım benim, kabul ediyorum. Bu da mor çıktı benim arkadaşlar.
Evet.
Pembeye o kadar çok güvenmiştim ki ben yanlış seçimlerde <laughs> bulunmuşum sanırım. Lina'ya yaptığım alışverişi kendime yapsaydım kazanmış sayardım.
Evet, pembeye daha yakın.
Koyu pembe olmuş oluyordu.
Ama bu lila.
Şimdi Taner'inkine gelelim.
Masmavi.
Taner'inkinin de arkadaşlar ben birazcık burada şey yapmaya çalıştım ama bildiğiniz açık mavi oldu ya bu da.
Gene maviye yakın oldu.
Bu durumda ben mi kaybediyorum? <laughs>
Evet.
Evet.
<laughs> Aslında pembeyi tutturması en kolayıydı.
E tabi. Ağzına söyledi.
Sadece kırmızı alsaydın yeterliydi.
O zaman
İki tane kırmızı alsaydın yeterdi yani.
işte iki taneyle olmuyor. Canım iki tane dondurma almak yok. Katıp karıştırıp bardağı dolduracağız dedik. Bardağı dolduracağız dedik. Seninki dolmamış.
E çıkmadı ki mavi, mavi dondurma yok. Ne alacağım?
Evet, şimdi dondurmalarımızın tadına bakalım. Bu durumda kaybeden ben oldum. Taner'e yeni sezon alışverişi, Lina'ya da yeni bir oyuncak gelecek.
Evet.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Videomuz için like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz.
Hoşça kalın.
Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.
Bay bay.
Anne e, şunu söyleyeyim. Ben sana Kıyamadım, onun için bir şeyler alacağım.
Çok teşekkür ederim.
He canım benim.
Canım benim. Bay bay.
Bay bay arkadaşlar.
Hoşça kalın.